The future is broken, Charlie.
Doğal formuyla doğada hayatta kalmayı beceremeyen tek varlık olan insanoğlu bunca canlı türü içinde evrenin hakim olmayı başardı. Bu zaferde zeka ve araç kullanımının katkısını görmezden gelmek mümkün değil. Varlığımızın sırrı bu insan-araç ilişkisi bireysel teknolojik cihazların altın çağında kaçınılmaz bir bağımlılığa döndü. Anlayacağınız cep telefonu yokken ne yapıyormuşuz klişesi boşuna değil. Bu gece konuklarım Burak Arıkan, Ahmet Turan Köksal ve Bilal Ayan'la insanlığın elektronik cihaz ve makinalarla bütünleşmesini, başka bir deyişle yeni insan ırkını konuşacağız. Gecenin müzikleri ise Post grubundan gelecek. Sosyal medya geçen haftanın özetiyle başlıyor.
Hızlı değişim, yani bu bugün baktığınız bir şey ertesi gün yok. O anlamda ortak alışkanlıklar dediğimiz şeyler yani hızlı değiştiği için e, e, bir öncesini adlandırma e, ihtiyacı doğuyor.
Her hafta Türkiye gündemini alt üst eden, e, gündemi bir anlamda e, deşen anketlerimiz efendim. E, bu hafta Z kuşağını soruyoruz sizlere.
X dediğimiz aşağı yukarı seksenli yılları e, ilk gençlik ya da üniversite olarak geçmiş bir şey. E, Y dediğimde doksanlar iki bin, Z dediğimde iki bin sonrası e, gibi bir yere oturuyor.
Hı hı.
E, teknolojik bağlamda bakıldığında e, medyada çok hiper medya değil daha aslında X kuşağının yaşadığı medya.
Evet.
E, asıl kopuş e, Y ve Z itibariyle başlıyor anladığım kadarıyla.
Benim başım acımaz ki. Ben ölmem ki.
Baby boom kuşağı, hani kırk beş sonrası dönem. E, oradaki aslında yine altmış sekize geleceğim. Oradaki ilk kırılma e, altmış sekizde oluyor. Yani o baby boom üniversite dönemine geldiğinde babaları gibi takım elbise giymek istemiyor. Pardon, Z diyoruz. Sonra Z'den sonra harf yok.
Z'den, Z'den sonrasını ben birazdan geleceğim. Çok hızlı gitmeyelim diye.
Harf yok yani.
on sekiz yaş diye bir... Evet efendim, canlı yayında sosyal medya başladı. Saatlerimiz sıfır sıfır on dokuzu gösteriyor. Ee, geçtiğimiz hafta böyleydi. Bu hafta kafalarınızı biraz daha karıştırmak istiyoruz. Ee, açılışta da bahsettiğim gibi yeni insan ırkından bahsedeceğiz. İnsanı yenileştiren şey ise makinalarla olan birleşmesi. Çoğumuz farkında bile olmadığımız bir şekilde Bilgisayarlara bağlıyız, e, elektronik cihazlara bağlıyız, aletlere, edevatlara bağlıyız, bağımlıyız e, ve onlarsız yapabileceklerimizin sayısı zannettiğimizden çok daha az. İşte bu gece bunlardan bahsedeceğiz. Ancak ben önce kendime ait tiradımı yapmak istiyorum. Konuklarımızla ilgili e, bilgileri, konumuzla ilgili ayrıntıları Facebook sayfamızda bulabilirsiniz. facebook nokta com bölü sosyal medya T V adresinde yer alıyor bu bilgiler. Programımızda, program boyunca konuklarımıza sorularınızı, bana görüş, düşünce, eleştiri önerilerinizi iletebileceğiniz adresler, seçenekler ise Twitter'da Sosyal Medya T V ve M Serdar K adlı hesaplar. Her ikisi de önümde, sizlere elimden geldiği kadar cevap yazmaya, sorularınızı konuklarımıza ulaştırmaya çalışacağım. Facebook sayfamızdan ulaşabileceğiniz iki ayrıntıyı da sizlerle bir paylaşmış olayım efendim. Birincisi, e, programımızın kamera önünde ne olduğu malum, kamera arkasında ne olduğunu merak ediyorsanız e, Ustream üzerinden yaptığımız e, kumanda masası canlı yayınımızı takip edebilirsiniz. Gördüğünüz ekip sosyal medyanın kamera arkasının bir kısmı. E, bir yandan e, ekranlarınızda beni izlerken başka ekranlarda e, bu yayını da takip edebilirsiniz. İkinci ulaşabileceğiniz ayrıntı, her hafta Türkiye gündemini alt üst eden anketimiz, programımızın ciddiyetine paralel bir anketimiz var. Diyoruz ki aşağıdakilerden hangisi insanı bedeninden uzaklaştırır? Burak, bizim adımıza cevabı sen vereceksin. Şıklarımız şöyle: spor, müzik, Kate Upton, ilaçlar, ibadet ve aşk.
Hmm, İbadet diyebiliriz herhalde.
İbadet diyoruz efendim. <laughs> Oyumuzu kullanıyoruz. Ee, ve şöyle bir sonuçlara bakalım. iki yüz yetmiş dört kişi biz konuşurken oylarımıza e, oylarını yollamış. yüzde yirmi dört nokta bir ile Kate Upton insanı bedeninden uzaklaştıran bir numaralı varlık olarak kayıtlara geçti. İkinci sırada ibadet var. Üçüncü sırada aşk ve devamında müzik, ilaçlar ve spor geliyor. Bu arada yorumlarda altta, tabii bu yorumlar genelde canlı yayında okunacak türden olmuyor. Siz bir zahmet bağlanın bakın bizim adımıza. Orada daha yaratıcı seçenekler çıkıyor. Ve efendim fazla vakit kaybetmeden başlayalım. Bir yandan da izleyicilerimizden yorumlar geliyor. Öncelikle bu insan-robot ilişkisiyle makineler derken en popüler ilişkiyle başlayalım. Ee, neden bu robotlar bize bu kadar antipatik geliyor? Burak, senle başlayalım istersen.
Um, zor bir soru. <laughs> Ya şimdi
Veya mesela neden bu konuda kafa yoran herkes robotları bize böyle korkunç objeler olarak gösterme eğilimine düşmüş?
ya e, filmlerde genelde bu yapılan bir şey. Um, ama yani gerçekte robot kullanan insanlar, ev robotu mesela, mutfak robotu gibi şeyler o kadar yabancı değil, değil mi? Gayet kullanıyoruz yani. Onlar da robot. O filmdeki e, işte sıvıdan metale dönüşen şey de robot yani. E, sanırım eğlenceli. Yani fantezi dünyasına taşıyor bizi. E, imkansız şeyleri gösteriyor. Onların tadına bakıyoruz yani. E, Yani e, korkunç gösteriliyor değil de daha çok yani gerçekçi değil olarak gösteriliyor. Yani imkansız olarak gösteriliyor ve e, işte
Hani çok fazla ilerlerseniz sonunuz bu olur gibi bir şey mi acaba? Bu arada efendim ben konuklarımızı da çok kısa tanıtmış olayım. Burak Arıkan'ı e, Burak Arıkan'ı bir akademik kariyerle tanıtabilirim size sanıyorum. E, kendisi e, İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde görsel iletişim tasarımı okudu. Ardından e, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde inşaat e, mühendisliği eğitimi aldı. Lisans e, eğitimi aldı.
hı hı, öncesinde.
Sonra M I T'de, e, Rhode Island'da, New York Üniversitesi'nde, İTÜ'de, Boğaziçi Üniversitesi'nde, Sabancı Üniversitesi'nde dersler almaya devam etti. Doymadım, doyamadım öğrenmeye diyenlerden kendisi. Dolayısıyla e, bu akşamki e, programımızdaki katkıları bizim için oldukça önemli. Programın başındaki heyecanlarını aldıktan sonra devam edeceğiz. Bilal Ayan diğer e, konuğumuz, kendisi e, Boğaziçi Fizik mezunu, Şehir Üniversitesi Kültürel İncelemeler Master öğrencisi. E, eksik bıraktığım bir şey var mı?
Ee, uzun sürer.
Öyle mi? <laughs> Tamam. İyi, sen tamamlarsın. Kendisi aynı zamanda iletişim danışmanlığı yapıyor bir halkla ilişkiler şirketinde. Ahmet Turan Köksal'ın benim için bir önemli ayrıntısı var efendim. Bahsetmeden geçemeyeceğim. Ahmet Turan Köksal benim e, hocam.
Aman efendim.
E, kendisi bana <laughs> H T M L'i öğreten insan. Web programlamasına ilk adımı ben kendisinden aldığım bilgiler sayesinde adım attım. Benim üstümde emeği çok, sağ olsun. E, umarım aa, iyi bir öğrenci olmuşumdur.
Estağfurullah.
Kendisi e, Yıldız Teknik Üniversitesi Mimarlık Bölümünü bitirdi. E, aynı zamanda buradan yardımcı doçent doktorasını tamamladı ve şu anda Zirve Üniversitesi Dekan Yardımcısı Mimarlık Fakültesinde ve kendisi tişörtünden anlayacağınız gibi <laughs> dış mimar.
Mimarlık. <laughs> Dış mimarım ben.
İç mimar, dış mimar.
İç mimar ama içim dışım bir, öyle diyorum.
Peki, geleceğiz bu konuya. Ahmet Hocam, e, konuyu bir genel çerçeveden almak gerekirse insanla makine ilişkisindeki bu e, bir yandan mecburiyet var, bir yandan imkansızlıklar var.
Tamam.
Neden?
Şimdi bu insan makine ilişkisindeki en büyük sıkıntı bize de öğretilen Fransa'da bin sekiz yüzlerin ortasında halı tezgahlarında artık e, işte ipliği çalışanların değil de artık otomatik makinelerin orada delikli kart gibi onunla örmelerinden başlayan ve Fransa'da e, işte sonumuz işsizlik mi gidiyor diye robot kavramındaki en büyük sıkıntı bu. Tabii bin sekiz yüzlerde çıkmış bu Çekçe bir kelime ya bu robot hikayesi. E, hep bu işlenmiş. Yani insanın yerine geçmekle sıkıntı. Şu anda tüm meslek hayatımızda, dünyada hep bir rekabetle karşı karşıyayız ve hatta milletin gözünü oyuyoruz ama bir karşımızda bir robot gelince ondan hafiften korkuyoruz. Gözünü oyacağımız bir adam yok. Ya da gözünü oyarsak yeni bir tanesi o arkadan çıkacak diye devamlı tekrar edecek diye.
Rekabet de edemiyoruz değil mi?
Tabii rekabet edememekle alakalı bir şey var. Ee, diğer tarafta bir de bilmediğimiz, kenara koyduğumuz bir taraf var. Yani mesela şu anda bulut bulut servisleri, bu cloud service dediğimiz şeyler yaklaşımlar da mesela beni orada bir köy var uzakta ama o köy bizim köyümüzdür diye çok uzakta bir yerde bir şey tutup orada robotik bir e, mirasla alakalı da bir sıkıntı yaratıyor. E, o, yani her şeyimi artık orada tutuyorum. Bütün bilgilerimi, bütün yazdıklarımı, çizdiklerimi mecbur kalarak. E, diğer tarafta bağımlı olmak sıkıntısı var. Robotlara bağımlı olmak sıkıntısı. E, Kaplan Kaplan diye bir bilim kurgu vardır. Bilim kurgu romanı bin dokuz yüz ellilerde yayınlanmıştır. Ee, çok da severek okudum. Hala da çok ara sıra baktığım bir roman. Orada şöyle bir enstantane var robotlarla ilgili. Adam çok zengin ve dört beş tane androidi var ama mükemmel androidler. Bir tanesi acayip işte müzik çalıyor, bir şeyler ediyor. Bir tanesi işte ona onu rahatlatıyor, bilmem ne diyor. Bir tanesine de adam söylüyor ve onu daktilo ediyor robot. Ama işin komiği <laughs> Android inanılmaz bir teknoloji ama önde bildiğin daktilo ve <laughs> onu type ediyor yani. Hani şimdi adam orada kaçırmış. bin dokuz yüz elli olduğu için normaldir. Yani robotun korkunçluğunu verirken bir anda da çok naif, onu yaz kızım der gibi çat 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 orada daktilo yazıyor.
İzleyicilerimizden Fatih Canan diyor ki şu anda insanla makineler dost değil, insanlar makinelerin kölesi diyor. Şimdi e, bu ta- tarihten bugüne baktığımızda işte Ahmet Hoca'nın Fransa'daki bu makinalaşma sürecinden, endüstri devriminden, buhardan vesaire baktığımızda teknoloji bize hep daha e, kolay bir hayat, daha fazla zaman, daha konforlu bir yaşam vaat etmiş ama biz orta çağa kıyasla, yani makine öncesi döneme göre üç kat daha fazla çalışıyoruz bugün. Yani pek de makineler bize vaat ettiğini vermedi ya da biz mi anlayamadık onları, ne oldu?
Ee, tabii orada muhtemelen e, insanın sosyal etkileşimi bir sürü kültürel alanlar yaratıyor, çeşitli bilgi birikimleri yaratıyor. Bunlarla deal etmekte ekstradan, yani bunlarla başa çıkmakta ekstradan vakit tüketen şeyler. Yani makina e, müktesebatıyla geldiği için o müktesebatta ekstra bir zaman götüren bir şey. E, bu robot, yani robotun ürkütücülüğü meselesi aslında bu bilim kurguda Asimov'un meşhur bir üç kuralı vardır.
Hmm.
İşte e, onların üçüncüsü robot hiçbir koşulda insana zarar veremez gibi bir e, şeydi. Yani robotu algoritmasını kurarken işte emirlere uyar, e, iki kural. Üçüncüsünde şey söyler hani bir
Şöyle ben tam okuyayım mı onu? Asimov'un üç robot kuralı. bir, kural bir diyor ki robot bir insana zarar veremez ya da bir insanın zarar görmesine seyirci kalamaz. iki, robot birinci kuralla çelişmediği sürece bir insanın emirlerine uymak zorundadır. Üç, robot bir ve ikinci kuralla çelişmediği sürece kendisinin zarar görmesine izin veremez. Ama romanın sonunda robot zararını veriyor. Nasıl veriyor? Bunu bilmece olarak sorsak birçok kişi bilir herhalde.
O, orada ya aslında bu çok işlenen bir konu. E, robotun ya aslında bu cyborg denen şey bir kavram var. Bu kavram e, insanın aslında modifiye edilebilirliğine ilişkin bir tasarıdan, e, bir e, tahayyülden e, neşet eden bir kavram.
Hı hı.
E, bunun nedeni de işte ilk orijini hani uzay şartlarında yaşayabilecek bir insan yapılabilir mi gibi. E, bir yandan da bizim klasik e, anlatı insanın bir son ürün olduğunu, e, mükemmel bir ürün olduğunu ve aslında çok dönüşmeyeceğini falan söyler. Burada aslında çok temel bir e, durum var. E, bir, bir tercih yapmak gerekiyor. Aslında etik imaları olan bir şey bu. Eğer insanın modifiye edilebileceğini kabul ettiğimiz noktada otomatikman konuyu başka bir düzlemde konuşmaya başlayacağız. Çünkü yeni çıkan şey hala insan mı olacak? İşte bizim mevcut değerler sistemi o yeni durumla nasıl olacak? Nasıl bir e, çatışmaya girecek gibi. E, Birçok filmde de bu tema olarak kullanılmış bir şey. İşte yapay zekadan tutalım, işte Blade Runner'a, işte e, orada hissetmeye başlayan robotlar ve onunla karşılaşan insan, insanın asıl olan ben miyim, o mu?
Hı hı.
Belki de o benden bir sonraki şey gibi bir e, durum söz konusu.
Tabii bu filmlerin bir kolaycılığı da aradaki sınırı çok net belirlemiş olmaları, işte robotlar, androidler ve insanlar. Biz bugün programda ilerleyen dakikalarda e, çeşitli videolar paylaşacağız sizlerle. E, aslında bir ara ırkın oluşmakta olduğu, yani mesela gözlük takan bir insan hala saf bir insan mıdır? Lens takan insan. E buradan yola çıkarak yapay kalpli bir insan hala insan mıdır sadece, yoksa yarı makine midir? Ve bunun türevlerine birazcık bakacağız ama bu kadar altını çizdiğimiz şu robot insanlarla ilgili bir kısa videomuz var. Bakalım, ardından sohbete devam edeceğiz.
Steven Spielberg'in filmi Yapay Zeka'da insan biçimindeki zeki robotla yerine geçmeye çalıştığı çocuk arasında ne fark vardı sizce? Eğer zeka diyorsanız bingo.